Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar. Ay. Azra ya git bir ya.
Kanala hoş geldiniz.
Evet.
Ben Ecrin Ece.
Niye tanıtıyorsun? <laughs> Bence gerek yok.
Bence de bunu boş verin. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle kağıtlar var.
Şimdi
4 tane.
Biz dört tane.
Biri pas, diğerleri üçü de isimlerimiz yazılı.
Evet.
Çünkü şey çevirme değil de böyle kendimize doğruluk ve cesaretlik gibi oyun oynayacağız.
Şimdi şöyle yapacağız.
Azra, buradan kitaplarını alır mısın? Zehra, sen de.
Anne onlar benim değil, Ece'nin. Ece'yi de Azra'nın, ben kendiminkileri kaldırdım.
Bunları o zaman masanın üstünü silmem gerekiyor.
Benim sadece bir tane
Onları alın.
Ece ile Azra, hadi sizin gidip alın.
kitabım var anne.
Sen de git Ece.
Koridora falan bırakın.
Ben o sırada oyunu anlatırım.
Arkadaşlar bekleyin.
Arkadaşlar şimdi şöyle 4 tane kağıt hazırladık. Birinde pas yazıyor. Hatta gösteriyorum. Sonra gösteririz. Birinde pas yazıyor. Birinde Zehra, birinde Azra, birinde de Ece yazıyor. Ece Ece yani. Bunlardan çekeceğiz. Biz şişe çevirme oyunu gibi kimi çek, taş kağıt makas yapacağız. Kim başlayacak diye taş kağıt makas yapacağız. Kimin başlayacağını öyle yapacağız. Sonra orada kim çekecek. Eğer ona pas gelirse kimseye soramayacak.
Evet.
Ama kendi adı gelirse istediği kişiye soracak.
Soracak. Evet. Başkasının adı gelirse ona soracak.
Ona soracak. Ama mesela benim kendi adım geldi ya. O zaman kendime soruyorum. <laughs> Kendime sormam da istediğime. Hadi.
Uy.
Şimdi taş kağıt makasla kimin ilk başlayacağını belirliyorum.
Bence üç olmasın.
Bence bir kere.
Bir. Bir kere.
Hadi tamam. Taş, kağıt, taş, kağıt, makas.
Durun bekleyin. Taş, kağıt, makas.
Ay, hepimiz olduk. Bunu es geçelim. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Ben kestim.
Birincisinin ikinci kim olacak?
Taş, kağıt.
Evet.
Bir dakika, bu karıştı. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Bunda da az önce üçüncü sıradayım da neyse.
İkinci değil.
Keşke kaybeden birinci olsaydı. <laughs>
O zaman yine ben ikinci de olurdum.
Evet. Şimdi ben atıyorum, biri tutacak. Şimdi Ece ile başlıyoruz. Ece çek. Bekle.
Sıra bende.
Evet. Sen, bekle dur, hemen açma.
Ha.
Sen dur, atıyorum.
Sıra bende.
Hop. Çek çek çek.
Çek Azra.
Çek birini.
Şunu istiyorum.
Şimdi ben çekiyorum. Bunu aldım.
Ben şunu aldım.
Şu boş kaldı bu.
Oley!
İlk boşa bakalım. İlk boşa bakalım arkadaşlar. Boş Ecin Ece. Boş Ece çıktı.
Oley bana değil.
Şu ama bağırma.
Pas çıktı.
Bağırma. Bağırma. Bağırma.
Pas çıktı.
Ya sana ne çıktı?
Azra.
Oo. Bana da var ya Zehra çıktı.
Bana Azra çıktı.
Evet, ben Zehra çıktım. Bu sefer bir daha böyle yapmayalım. Sırayla çekip ona sorsam. İlk ben kime sormak isteyeyim? Kime sormak isteyeyim? Ece'ye sormak istiyorum. Doğruluk mu cesaret mi?
Cesaret.
Cesaret.
Cesaret çok güzel.
Tamam.
Ne yap? Gidip Bilal anneye merhaba de. <laughs> Gidip anneme merhaba diyorsun.
Şakası.
Ya da seni seviyorum diyorsun. Dur dur, hangisi olsun? Merhaba Ruhan abla de. Hadi hadi git.
Çek o zaman.
<laughs> Dur çekiyoruz. Şöyle. Ay diğer türlü ayarlamamışız, o yüzden olmaz da. Anneciğim Ece sana bir şey demek istiyor.
Merhaba Ruhan abla.
Merhaba Ece.
Sen cesaret dedi, bunu söyledim Ece'ye.
Bunun cesaretle ne alakası var Ece? Bana merhaba diyemez.
Evet diyebilir de değişik oldu. Ay ne oldu?
Gel, bir şey olmadı. Sadece
Ben kime sorayım, ben kime sorayım, ben de ablama.
Ay.
Cesaret mi?
Doğruluk mu, cesaret mi?
Niye?
Her zaman doğruluk.
Hiç. Birilerinin ortamındayken altına işedin mi?
<laughs>
Hayır.
Hayır, böyle her yerde olabilir.
Değil asla, vallahi yapmadım bunu. Vallahi.
Şakasın. Tabii küçükken bebekken kim bilir yapmıştı.
Aa o küçükken demiyor. Küçükken de ben hatırladığım kadarıyla yapmadım. Ama minik damlalardan bir şey olmuyor yani.
Tamam.
Evet ya.
Bazen çok gülüyorsun, mini minnacık bir damla kaçırabiliyorsun.
Aynen.
Ececiğim sana kim soruyor? Sen kime soruyorsun diyemiyoruz.
Pas.
Hadi.
Pas geldi.
Hadi ben çekeyim bir kere de.
Evet bekle. 3 tane var.
4
Ben kendi kartlarımı nasıl bulduysam.
Ben aldım mı?
Pas nerede?
Yo ben seninkini katladım. 1, 2, ben kendi katladım.
2. Ben bir kere çekeyim ver.
1, 2, 3.
Sıra sıra çekelim.
Hayır sen tut. Tut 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 tut.
Tut Ece.
Son ben olduğum için.
Bir saniye. Ama şu.
Benim aklıma bir şey geldi.
Şunlar biraz görünsün diye
Ben de şunu istiyorum.
Hayır hayır dur, ilk ben çekeyim.
birazcık şey yapayım da.
İlk ben çekeyim.
Ben şunu istiyorum.
Görünsün diye birazcık.
Ben de şunu istiyorum.
Araya. Ay yapamadım. Tamam al.
Al.
Arkadaşlar hangisini alayım? Bir pasta olabilir. Pasta almamam gerekiyor. İki tane. Hangisini alayım? Şöyle baktım da.
Hayır bakmak yok.
Görünmüyor zaten de. Bunu istiyorum yani. İçimden de ses öyle dedim. Bu sefer
Abla.
İlk ben
şimdi hemen açmıyorsunuz. İlk Ece açıyor.
Bir şey diyeceğim.
Evet. Arkadaşlar bu boş bu arada.
Söyleme.
Benim elimdeki bu. Benim elimdeki bu.
Bu boş. Boşu da göstereceğiz bu arada. Ay, şuraya kaçtı boş.
Evet. Boş zaten pas oluyor genelde.
Hayır. Bence değil.
Azra çıktı.
Evet.
Azra'yı soracağım herhalde.
İlk ben Azra şimdi sen açıyorsun. Bekle. Seni de gösterelim.
Bismillahirrahmanirrahim. Pas.
Benim kulağıma demiş abla bana pas çıktı demiş.
Ablam post gibi yazmış.
Allah hadi. Şimdi benimki hangisiydi? Ha, buydu. Pardon, onu oradan aldım. İlk bir ben bunu açmak istiyorum. Pası açmak istiyorum.
Pas derken.
Yani kimsenin almadığı Ecin Ece yine kimsenin almadığı Ecin Ece.
Ya ne gerek var? Pas bilmiyor. Sana da Azra çıkmış. Sana da Zehra çıkmış.
Bana arkadaşlar ben yine kendimi çıktım.
Vallahi arkadaşlar bu arada biz iki kanalda yükleyeceğiz. Hem benim kanalıma hem Zehra'nın kanalında bulun. Zehra'larda çek.
Zehra'nın değil, Zehra ve Azra kardeşler.
Ay Zehra ve Azra kardeşler.
Tamam hadi koyun şuraya. Şimdi ilk bu sefer de ben sorayım ya.
Aa, dur.
Niye?
Ama zaten öbüründe de sen sordun.
Ay Ece soracaktın sen.
Ben sormuyorum.
Sen kime geldin?
Ben Azra geldim.
Ben...
Evet konuşmalarını.
Azra.
Evet.
Ortamıza ben geçeyim. Şurada şey var. Geç.
Ama ben geçtim.
Tamam geç.
Ama Ece ya.
Oh.
Oh, iyi oldu bakın.
<laughs> Hadi Azra.
Neyse hadi.
Hı.
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
<laughs>
Aşklı şeyler sormayacağım.
Zaten.
Hı.
Ne desem ki?
Evet.
Hadi Ece.
Hiç çorabını kokladın. <laughs>
Evet kokladım. Ablamın çorabını 100 kere kokladım. Böyle çorabını alıyor, benim burnuma dayıyor.
Sinirlendim de.
Gece akşam bile yaptı. Bana sinirlendirmediğinde ağzımı kapıyor bir de.
Sinirlenince. Bu soru vermek
Neyse boş ver.
Kokmuş mu?
zorunda mıydım?
Kokmuş mu diye baktım. Kokmamış.
Boş ver.
Ablamın çorabı ama felaket kokuyor.
Azra sana kim çıkmıştı? Pas. Bir şey. Pas. Bana kim çıkmıştı?
Sadece şey çıktı az.
Kendim.
Kendine soruyorsun.
Mutfağa gidelim mi? Boşaldı. Bence burası birazcık şey. Hadi gelin mutfağa gidelim.
Bir dakika. Ben bir dakikaya geliyorum.
Durun bir durduralım da. Arkadaşlar ha başladık. Mutfağa geldik.
Düştü.
Kapıyı bir kapatır mısın?
Hadi bir.
Kapanmaz ki, üstte şey var.
Nice.
Şurada dört tane. Bu sefer ben çekiyorum. Ben aldım. İki kere ben çekeceğim. Sen iki kere çekeceksin.
O zaman iki kere de ben.
Ya bu sefer ilk ben, bir bana hakkını versin de ilk ben çekeyim ya.
Hayır.
Neyse tamam.
Ben veremem.
Ya Zehra çıkmazsa.
Ben hop.
Çekiyorum.
Seçeceğim.
Ay Ece ben hayır dur ben sana soracaktım. Ben sormadım. Bana Zehra çıkmıştı, kime soracağımı bile söyleyememiştim.
Aa. Aynen.
Ece'ye.
Of ya, herkes de bana soruyor.
Doğru.
Azra niye gözüktürmüyor?
Ama Azra'ya soracağım. Pardon Azra Ece'ye sormuştum. Ben görünmüyorum ya.
Ama öyle de ben görünüyorum.
Ne yapayım? <laughs> Şimdi ben Azra. Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Doğruluk.
Her zaman.
Eğer hayatında hiç yalan söylediysen, eşek gibi anır.
Bu cesarete de giriyor abla.
Olsun.
Hayır, cesarete giriyor bu. Bu cesarete giriyor.
Hayır, yalan söylediysen. Ya. Hadi.
Bazen
Bazen mi?
derken bir kere falan oldu.
Bir kere mi?
Ya.
Ya arkadaşlarıma değil.
Yalan söylüyor. Şunu da yalan söylüyor.
Mesela Harun'a, bizim sınıfın herkes.
AI de. Tamam, AI de tek.
Hayır, o cesaret. Cesarete giriyor değil mi arkadaşlar?
Yalan söylediğini söyle o halde.
Yorumlara yazın.
Tam başka bir soru sor. Aynen yorumlar yaz.
Evet de yalan söylüyor.
Yok, yorumlar yazmak yok. Hani bizim yaşlarımız uygun olmadığı için yorumlar kapalı.
Yalan söylüyor. Arkadaşlar. Aman boş verin.
Doğru.
Like'lar var. Bu arada kanala like atmayı unutmayın.
Çocuklar özel oldu.
Ve abone olmayı.
Ve abone olmayı, evet.
İzlesinler yeter. <laughs> Allah bir dişini desin.
Biz böyle duruyoruz ama.
Hayır, atıyorum. Ben hadi Ece seç. Ben seçeyim bu sefer.
Ben seçeceğim.
Lütfen.
Tamam.
Umarım da.
Ya of, o gözü
Ben bir
Hayır, Ece önemli değil.
ben çektim.
Bana pas geldi.
Neyse. Yes!
Dur, ilk ben söylüyorum arkadaşlar. İlk ben.
Tamam, ben açayım.
İlk ben. Durun daha açmayın.
Ben arkadaşlara doğru açacağım.
Heyecan yapacağız. Heyecan yapacağız.
Ben arkadaşlara doğru açtım.
Heyecan yapacağız. Hayır, siz de zamanınız gelince. Pas.
Şimdi ben çünkü Ecrin Ece. Benim niye ben geliyorum anlamıyorum Ecrin Ece.
Bir kere geldi ya.
Sıra bende. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Dur dur dur. Ece ilk bir sorsun da öyle. Öyle devam edelim.
Hayır ya.
Öyle çok sıkılıyor. Lütfen.
Hayır. Ben arkadaşlara açacağım.
Lütfen. Dur ben dur. Tahmin edeceğiz seninkiler. Boş açayım ben de. Boş Zehra Azra çıktı sana.
Azra mı çıktı? Ana.
Bana Azra çıktı.
Arkadaşlar
Hadi Ece sor.
ben kime sorsam ki?
Bana sor ya. Pas çıktı zaten. Üzgünüm.
Şunu soracağım, evet bunu sordum.
<laughs>
Doğruluk mu cesaret mi?
Doğruluk.
Evet.
Ya aman cesaret, pardon. Cesaretliyim.
Cesaretli olduğunu biliyoruz. Yoksa bana çorabını koklatmaz.
Evet.
Ya benim hiç aklıma gelmedi. Hiç gece altına. Hayır.
Lütfen.
Hayır hayır. Dur dur.
Lütfen.
Hadi cümleni tamam.
Hiç denize işedin mi? Denize.
Yalan söyle, yalan yok arkadaşlar.
Havuza zaten işemek yasak.
Ama bir şey diyeceğim, bu cesaret olmuyor ki, doğruluk oluyor.
Havuza zaten
Ya tamam, bir şey olmaz. Sen de cesaret sormuştun Azra'yı, hatırlatalım.
Neyse tamam.
A, I, A, I yalan söyledim.
yani.
Ama ya iyi demedi.
Tamam olsun ama yine de cesaret sordum.
Arkadaşlar evet yaptım. Yani herkes yapmıştır. Kimse yalan söyleyemez.
Aynen yani ama havuzda yapılmaz tabii. Onu biliyoruz.
Evet çünkü havuza gidiyoruz üçümüz de ama yapmıyoruz.
Evet.
Çünkü arkadaş.
Ben bir kere yaptım.
Ne? Havuza.
Gel.
Küçükken.
Bir şey diyeceğim. Biz bir kere tatile gittiğimizde küçük bir kız havuza kakasını yapmıştı.
Öyle bir şey yok.
<laughs> Çocuk havuzda.
Ben Azra yalan atma.
Yalan atmıyorum, hani vardı ya.
Sus. Azra başkalarının hayatını şu anda ekranlarda söylüyorsun. Bu çok ayıp.
Evet Azra, ayıp.
Bu çok ayıp.
Ama bir şey diyeceğim. Sen de başkası değil misin?
Bu çok ayıp.
Hem de kanalımızda.
Sen de
Size bir saniye arkadaşlar. Ben bir şey söyleyip hemen geri açacağız.
Devam et.
Evet arkadaşlar devam ettik. Bir şey söyle.
Arkadaşlar bir Azra'ya terbiye verdik.
terbiye vermediniz.
Azra yapma.
Boş ver. Azra ne yapıyorsun? Biz ona dokunuyoruz.
Ucuna sadece. Az.
Ama dokunuyoruz.
Ya.
Bak mesela atıyoruz, dokunuyoruz arkadaşlar.
Yani. Neyse. Hadi verin, ben atacağım. Ben atacağım ya.
Ben atayım bir seferde ya.
Hadi herkes atsın.
Ama Azra hayır.
Elindekileri atsın.
Sen iki kere atmıştın. Ben dedim ki ben de iki kere atacağım arkadaşlar.
Elimdekileri at. Elimizdekileri atıyorum. 1, 2, 3. Tamam. Ben bunu kaptım. Kapın artık.
Hayır.
Hayır ya da ben bunu kapacağım.
Kapın.
Azra
Kimse açmasın. Hayır açmayacak.
Bunu istiyorum.
Arkadaşlar kimse açmasın. Azra açma.
Tamam.
Arkadaşlar kimse açmayacak. Sıralamaya göre herkes o şekilde
İlk Ece açıyor. İlk Ece.
büyükten küçüğe. Büyükten.
Yo yo hayır.
Hayır ya.
Şey taş kağıt makas yapmıştık ya ona göre. Ama artık herkes kapsın bence.
Anne Ece, ben Azra.
Hadi.
Ben açıyorum.
Aç. Sen bakma. Orayı göster.
Allah'ım çıldıracağım.
Ecrin Ece geldi.
Arkadaşlar yemin ederim çıldıracağım.
Bana da 2 kere geldi. Ne olabilir?
Çıldıracağım.
Sıra bende. Arkadaşlara da açıyorum.
Dur dur hayır dur dur. Az Ece bir yapsın da heyecan olsun diye.
Hayır.
Lütfen.
Açıyorum.
Lütfen.
Açıyorum arkadaşlar, açıyorum. Çek elini.
Küserim Azra. Hadi lütfen. Oyun bozanlık yapma.
Hayır. Yapmıyorum.
Azra geldi.
Azra yok.
Ya bana Zehra geldi ya da pas geldi.
Ben soruyorum. Soruyorum.
Pas. İntikam.
İntikam. Soğuk yenen bir yemek. Sıcak mıydı o?
Yok, ılık.
Ilık sık.
Bunu ben toz koparan
Bu video çok eğlenceli olmadı mı?
Toz koparan, toz koparan, varlığından
Ama ne koyacağız? Aa başla.
14 dakika oldu.
uzağa atar.
Kızlar 14 dakika oldu. Bu turu bitirelim, kapatalım artık.
Ama çok eğlenceli olmadı mı arkadaşlar?
Bence de.
Yani. Son ben sorayım, kapatıyorum hadi. Azra'ya soracağım.
Hayır, ben de.
Azra'ya soracağım.
Ben de soracağım istediğim kişiye.
Hayır ben az önceydi. Ben sana soruyorum.
Ben.
Hiç yemeğe bilerek diyorum. Böyle midem bulandığı şey için tükürdün mü yemeğe?
Hayır.
Yo yaptım.
Ha, doğruluk mu cesaret mi demedi?
Aa, pardon. Tam doğru.
Cesaret.
Eğer öyle bir şey yaptıysan onurdu.
Evet. Eğer öyle bir şey yaptıysan kedi sesi çıkar.
Yapmadım.
Azra gözlerimle gördüm.
Yalan atmıyorum.
Aynı sofrada yiyoruz çünkü kardeşiz.
Ben kardeş değilim, arkadaşız.
Bakın arkadaşlar gösteriyorum. Bekleyin. Bir dur.
Burada babam oturuyor. Burası misafir geldiği için, geleceği zaman için. Burada annem oturuyor. Burada kardeşim oturuyor ve baş sofrada ben oturuyorum. Burada kardeşimi nasıl görmeyebilirim ya?
Ama ben
Beni deli ediyor.
Bence
Ha, söyleme.
sen beni deli ediyorsun. Neyse arkadaşlar, gel kapanışı yapalım.
Hemen söyle Azra, kapanış yapacağız.
söylüyorum.
Kim?
Al.
Abla. Doğruluk mu, cesaret mi?
Doğruluk.
Hı. Peki. Hiç hayatında hiç
Evet. Evet.
yalan söyledin mi?
Evet hiç. Azra o soru soruldu. Sorulan bir soru bir daha
Evet. Evet.
Ama hiç demedim.
sorulmuyor.
Hayır Azra, öyle bir şey olmadı.
Dedi.
Hayır
Hayır.
Ya
ya.
Azra hayır ya.
Azra.
O zaman
Kapatalım.
Kapatıyoruz bak. Hadi.
Azra hadi.
Ya Azra, çok zaman oldu.
5, 4.
ben sana öyle yapayım.
Neyse, görüşürüz arkadaşlar diyeceğiz artık galiba.
Hayır.
Yani yeter.
Ablacığım sen hiç hayatında yatağa işedin mi?
Tabii ki arkadaşlar, bu soru soruldu.
Sorulmadı.
Yok sorulmadı, şey üstüne işedim mi diye sordum.
İçmedim.
Ya arkadaşlar bence artık kapatalım.
Ama içedim.
Çünkü 17 dakika oldu. Toplam bir saattir kanalı açtık videoyu. 2 saattir konuşuyoruz. Dır dır dır.
Yani görüşürüz
Yani.
Görüşürüz
arkadaşlar. Bay
Görüşürüz
arkadaşlar.
bay.
arkadaşlar. Bay bay.
Kanala abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.
Unutmayın.
Yani kanalımıza.